Arkadaşlar, oyuna ne zaman başladınız? Hani büyük bir muallak, benim infoda başlama tarihim yazıyor ya. Yok oyun bilmem kaçta çıktı, adam iki bin on bir diye yazmış, sallıyor mallıyor diye eleştiriler. Ya öyle arkamdan sallayan tipler de var. Şimdi bak, ilk baktığımız yer neresi oyuna baktığında, yani merak ettiğim profilde. Gidiyorsun War Thunder'ın sitesine, burada Community Search Players diyorsun. Oyuncunun nickini yazıyorsun. Orada gözüküyor. Registration date mesela ben de altı iki iki bin on üç yazıyor. Aslında bu oyuna kayıt tarihin değil. Oyunun eskiden forumları vardı ya. Forumlara kayıt tarihi. Sonra ikinci kontrol ettiği yer neresi? Thunderskill nokta com. Orada da aynısı gözüküyor ama. altı Şubat iki bin on üç. Çünkü o da aynı yerden çekiyor bilgiyi. Halbuki asıl görebileceğin yer tamamen kendi profilin. Bu Store Gaijin'e giriyorsun. Satın alma geçmişine bakıyorsun. Satın alma geçmişinde burada diğer satın almalar var. Bana tüm satın almaları göstere tıklıyorsun. Ondan sonra sana liste açılıyor. Tamam mı? Şimdi tümünü listelettim. Bana tüm satın almaları göster dedim. Etkinleştirdim. Sayfada hata oldu. Tekrar bir login olmam gerekecek. Tamam. Tekrar girdim. Hah, şimdi oldu bak. Gördün mü? Burada oyun içerisinde etkinlik yaptığında veya arada bir promosyon kodu vesaire veriyor ya. Onları ne zaman kazandığın da gözüküyor. Competition bilmem ne, işte boosterlar, şunlar bunlar. Satın almalar güncel fiyatla gözükür. Senin satın aldığın tarihteki ödediğin parayla değil, şu an aldığın paket kaç paraysa o şekilde gözüküyor. Şimdi bak, Small Press Pack E U. Hepsi gözüküyor. Facebook Quiz falan filan. Burada Wings of Luftwaffe ve Wings of Prey var. iki bin on iki bin on bir. Ben ilk o şeyde başlamıştım çünkü oyuna. Ondan sonra burada bana tüm satın almaları göster dediğimde şimdi açılacak. Demin bug'a girdi, açılmadı. Bak, oyunun verdiği etkinlik görevlerinden gelen yastıklar, paketler, şunlar bunlar. İndirimde alınan şeyler. Diğer oyunlarda aldıklarım da gözüküyor. Burada iniyoruz aşağıya. Free Abrams paketi üç bin lira olmuş güncel maşallah. Şimdi bak, tank kapalı beta. Kaçmış? iki bin on dört yılıymış. Skin template'ler vesaireler, onlar da gözüküyor. Ama ben Dora paketini ne zaman almışım? iki bin on üçte almışım.
Kaç? iki bin on üç. Güzel. Tamam, doğru. Ama burada asıl oyunun başlangıcı War Thunder DirectX dokuz Benchmark Alpha yirmi iki sıfır sekiz iki bin on bir. Beta başlangıcı iki bin on iki. Buraya tekrar bakıyoruz. Bak iki bin on üç oyunun resmi çıkış tarihi. Ama e, forumlara da zaten ben o tarihlere kadar hiç kayıt da olmadım. Ondan sonra Global Close Beta dediği iki bin on üç. Ama ben Alfa'da başladığım için arada iki sene fark var. Alfa'da oynayanlar bu yüzden daha farklı bir tarihte başlamış oluyor. Onu geçtim. Wings of Prey'i aldığım zaman iki bin on birmiş. Yine bak Ocak ayı indirimleri Steam'de indirim olmuştu. Sonra Wings of Luftwaffe'a da e, şey gelmişti. O indirim gelmişti, onu almıştım. Böylece bu soru işaretini de çözmüş olduk. Yani sizin oyuna asıl başladığınız tarihi sadece siz görebilirsiniz. Onu da satın alma geçmişinden görebilirsiniz. Bir de oyun yöneticileri görebiliyorsa, bu sayfaya erişimi varsa onlar görebiliyor. Onun dışında kimse göremiyor. Siz de kontrol ettiniz mi Şaban? Mustafa, baktınız mı? Bir ara bakarsınız, merak edersiniz. Böylece kafalardaki soru işaretlerini de çözmüş oldum. Sonraki kısa bilgilendirme videosunda görüşmek üzere. Bay bay.